Herkese tekrardan selam. Bugün gerçekten çok güzel bir videoya hazırlanıyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel bir videoya hazırlanıyoruz. Bugün Demir'le beraber Halloween'e hazırlanacağız. Ve bu videoyu elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Ee, bugün Demir'le birlikte Halloween'e hazırlanıyoruz. Ee, videonun Oy. Videonun devamında bizim ikimize neler olduğunu göreceksiniz. Ve bugün Trick or Treat'e gideceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman hemen video başlasın. İlk önce alışveriş. Şimdi geldik ve alacaklarımızı alacağız. Bu arada çok soğuk. Ben nasıl o kostümü hani yapacağım, giyeceğim bilmiyorum. Gerçekten çok soğuk şu anda. Ee, ama bakalım hadi. Evet evet işte ben taçlardan almak istiyorum. Şimdi bak. Şunlar var ama bunlar istediğim gibi değil tam olarak. Halloween. Aa, treat bag mi alsak kendimize anne? Şimdi kapıya koymak için böyle şeyler aldık. Ben de şimdi kendi tacımı kendim yapacağım için buradan bir tane taç bulacağım. Ee, hatta bir tane değil, <laughs> şöyle beş tane taç falan bulacağım. Muhtemelen melek falan olabilirim ama tam emin değilim, bilmiyorum. Şimdi kendi tacımı yapabilmek için şöyle şeyler aldım. Yani beyaz arıyordum aslında ama yokmuş. Şimdi hemen bakın. Ya muhtemelen hava falan çok soğuk olacak. O yüzden e, kıyafet giymeyeceğim. Yani hani öyle özel bir kıyafet yapmamaya çalışacağım. Ama makyajım çok güzel olacak. Ya da Harley Quinn mi olsam? Tam emin değilim ya. Bilmiyorum. Muhtemelen clown makyajı da yapacak olabilirim. Göreceğiz. Evet. Ben sanırım clown olmaya karar verdim. Çok anne bak bunu takabilirim bak şu. Şimdi anne bak hep şey bizim masaya uygun.
Torbayı alayım mı? Evet ama şey o. Hmm, Sen de clown oluyorsun.
Evet. Şey olacak. Ben yok evet evet ben de clown oluyorum. İkimiz de clown oluyoruz. Neyse şimdi Halloween için kapıya bir şey bulmamız gerekiyor bizim. Ee, çünkü şimdi biliyorsunuz Covid olduğu için e, insanlar oradan anlayacakmış yani öyle bir şeymiş. Şimdi bizim korkunç bir şey bulmamız lazım kapıya ama nereden bulacağımızı bilmiyorum. Şimdi bakıyoruz ve böyle bir poşet alacağız elimize ki bize şeker verebilsinler diye. Çok heyecanlı. Bilmiyorum, çok heyecanlandım. Şimdi, şimdi kapıya en son olarak şöyle bir şey asmayı düşündük. Çünkü başka hiçbir şey yok burada. Galiba yeni bir sürü bir şeyler geldi. Ben de şimdi e, eğer karanlıkta parlayan oje kaldıysa e, ondan alacağım. Glow Fashion diyor.
Ee, böyle karanlıkta parlayan ojeler vardı. Nerede hatırlamıyorum ama burada bir yerlerdeydi yani. Bakayım. Şimdi bu lip tint'ten alacağım. Çok merak ettim. Kalıyormuş. Öyle dediler. Ee, şimdi de böyle bakıyorum ama bulamıyorum da. Ay şuna bakar mısınız? <gasps> Çok güzel. Buldum. Yeni bir sürü şeyler gelmiş. Aşırı iyi şeyler gelmiş. False lash buldum. Çok güzel. Hepsi yeni bunların. Hepsi çok güzel. Bakalım. Şimdi kapıyı asabilmek için böyle balonlar aldık. E, şuradaki kız da şey giymiş. Çok tatlı kostüm giymiş. Neyse. E, şimdi gidip altımı aldığım bir tane altım vardı. Onu değiştireceğiz. Daha sonra ben e, eve gidip böyle bir makyaj malzemeleri falan ayarlayayım. Ne yapacağımı düşüneyim. Bu şekilde çok heyecanlıyım. Ya normalde her yerde daha fazla Halloween şeyleri vardı ama e, hani e, insanlar herhalde önceden falan almış. Biz de işte bulabildiğimizi aldık. Şöyle iki tane balon aldık. Ondan sonra bir tane de böyle maske aldık. Hani belli etmen gerekiyor. Ben de şeker var, gelin çalın diye. E, şimdi ise Five Below'a gidiyoruz. Değiştireceğiz aldığımız şeyi. Ve burada da Halloween kısmı gibi bir şey yapmamışlar. Bakacağım şimdi. Şimdi hemen yeni video paylaştım da hemen yorum atıyorsunuz. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Um, şuna bakın. Şaka gibi. Çok güzel. Çam ağacı herhalde bu. Neyse. Öyle bir bucket gibi bir şey bulamıyorum böyle hani. Ha bakın buradaymış. Bakın. Çok iyiymiş. <laughs> Sticker. Anne. Şimdi sıraya giriyoruz. Anne kocaman bir tane şey gördüm. Şimdi de sıraya girdik ve burası da kalabalık bayağı. Çok heyecanlıyım ya. Ne alacağız? Ay, şimdi çıktık, eve gidiyoruz. Ve en heyecanlandığım kısım ise şey, makyaj kısmı. Tamam, şimdi bunları duvara buraya asıyoruz ki hani çocuklar anlasın diye. Hatta bir tane çocuk gördük. Çok tatlı kostümünü falan giymişti. Çok şekerdi. Şimdi bunun ışığını da yakacağız. Anne ışığını yaksana bir, merak ettim.
Yakayım.
Aa, ben bu maskeyi TikTok'ta görmüştüm. Çok güzel ışık yanıyor. <laughs> Ben bu maskeyi TikTok'ta görmüştüm. Biri böyle süslüyordu maskeyi. Neyse bir de bunları asıyoruz. İnşallah anlarlar yani. Şimdi de hemen ben şeyleri hazırlayacağım. Ee, çikolataları. Şimdi e, aldığımız şekerleri bir şeye koyacağız. Benim aldığım şey bu. Benim kafama olur mu?
Bence oluyor. <laughs> Tamam, şimdi e, ben size aldıklarımı da bir göstereyim bence. Daha güzel olacak öyle. Şimdi evet, aldığımız çikolatalar şunlar. Çok fazla bir şey almadık çünkü yani ne kadar geleceklerini bilmiyoruz. O yüzden şöyle iki tane paket aldık. Şimdi ben bunları hemen bir şey yapalım. Bence oldu bakın. Ya böyle daldıracak elini alacak yani. Ne kadar kişi gelebilir ki yani. Şu kadar şeyde. Ya inşallah gelirler. Tamam, ben şimdi size neler aldığımı göstereyim.
Şimdi böyle bir e, pijama takımı, pijamam altı aldım böyle. Neyli yılbaşılı.
İki tane böyle lash aldım. Birbirinden farklı. Çok güzel görünüyorlardı. Sonra böyle bir plumping lip gloss aldım. Ve bir tane de şöyle bir lip tint aldım. Onun dışında eve böyle bir sürü süsler aldık. Kocaman. Çok güzel. Birazdan makyaj yapmaya başlayacağım. Çok heyecanlıyım.
Bu arada Ece burada ne yapıyorsun diye sorarsanız burada bir bavul hazırlığı söz konusu.
Şimdi ben makyajım çok uzun süreceği için, yani uzun sürer diye düşünüyorum. Sizi hızlı çekime alacağım. Umarım e, hızlı çekimde de güzel olur. Yani hızlı çekimde de yani güzel çıkar diyeyim. Neyse hadi ben galiba başlıyorum.
Evet, makyajımın yapım aşamalarını ve şu anda son halini görüyorsunuz. Saat altıda gideceğiz ve tam da iPad'imin şarjı bitti yani. Gerçekten tam. Ee, ve makyajım böyle. Şimdi bir de takma kirpik takacağım. Yani inşallah makyajımı mahvetmem. Çünkü takma kirpik takmak gerçekten çok zor. Ama çok uzun zamandır makyaj yapmıyordum. Bana çok iyi geldi ve sanırım artık makyaj yapmaya tekrar başlayacağım bu tarz. Ee, biliyorsunuz benim diğer makyajlarımı biliyor musunuz bilmiyorum ama James Charles paletini ve Profusion'ın Spectrum paletini kullandım. O kadar güzel geldi ki makyaj yapmak, size anlatamam.
Ya tamam.
Benim makyajım clown makyajı ama ya bu nasıl oldu bilemedim. Bu saçma bir şey oldu galiba. Çünkü clown ve şeytan kulakları mı bunlar artık ne bilmiyorum da. Biraz saçma oldu gibime geldi bu. Bu da makyajımın son hali. Ee, kirpiklerimi de taktım. Zaten siz bütün aşamaları neredeyse gördünüz. Ee, yani bu şekilde oldu. Galiba bunları takacağım çünkü hani tamam çok uyumlu değil galiba bir şey kulakları. Ama e, şunlarla falan uyumlu, bence güzel olabilir. Şimdi birazdan çıkacağız e, ve treat or trick or treat başlasın. Hadi bakalım. Sadece böyle siyah olmayı planlıyorum ve bu arada makyajım bence çok hoş oldu. Yani böyle clown clown yani clown makyajı ve böyle taçlı. Her neyse. Şimdi tamamen siyah olacağım. Bu da lacivert gerçi ama üzerine bir şey giyeceğim. Böyle giyinip geliyorum.
Yes, here I am.
Sadece siyah giyindim. Yüzüm, yüzüm dikkat çeksin diye.
Sizce gerçekten şeker toplayabilecek miyiz? Ben de bilmiyorum.
Bakın ver ver anne. Köşemize bakın, çok tatlı. Ya böyle gelen alsın diye koyduk. Bizim bizim neighborhood'da bir şş, bizim neighborhood'da öyle bir şey yok yani, öyle bir adet yok falan.
Ben burada olmayacak bence ya. Çok az çocuk var.
Neyse, e, şimdi biz başka arkadaşlarımızın neighborhood'una gidiyoruz. Orada yani şeker toplayabilirsek artık toplayacağız. Ne yapacaksak bilmiyorum da.
Bence makyajım güzel oldu.
Çok güzel oldu. Evet. Şimdi <laughs> bir şey olmaz. Ee, ben çok heyecanlıyım. Acaba niye? Çok güzel. Bakar mısınız evlere? Herkes tabii nasıl süslemiş. Bazıları da hiçbir şey yapmıyor tabii. Öyle bir şey de var ama. Nerede? Heh. Bakın mesela bunlar mesela kesin şeker verir.
I like your costume.
Atanın arkadaşı.
Ha?
Ben de ben de Pirate'ım. Pirate.
Pirates'ın sahneleri.
İzlediğim dizide de Pirate'lar var.
Bak bazıları hiç süslememiş ama bazıları da bayağı abartmış.
Onlardan o.
Aa, burada mezar taşları vardı.
Ha işte giymiş bak ata, atayı
Heh.
Ha, bizim okulda da aynısını giymiş hoca.
çeksen diye.
Ata nerede?
Bak.
<laughs> Çok iyi.
Huh?
Ata içeride. Çok iyi.
Yas.
Ata böyle bir kostüm giymiş. Demir, um,
Oh, you thought it was a prop?
yes.
Ben Pirate'ım.
Ayça da böyle <laughs> olmuş.
Yo, when I do like trick or treat, I'm gonna have like the lightest.
Burası da, ay buranın süslemesine bayılıyorum zaten. Burada şeyler var, mezarlar falan var. Çok güzel. Bir de arkadaşlarımızın evi de böyle.
If we just switch costumes and then pulled up again.
Çok güzel. Eve bakın, çok güzel. Bakalım. Bu poşet dolsun.
Hadi olsun.
Hadi dolsun. Hayaletler. Aa, bu bir akımdı bir ara TikTok'ta. Böyle şeyler çekiyorlardı. Herhalde Halloween özel.
Orada köpüşler var.
Kaç tane köpek var?
Ay çok tatlılar, çek bakayım.
Şunlara bak. <laughs> Kostüm giymiş köpeğini gez. Şuna bakın.
Anne Ah, şurada harika şeyler var. Şeyini açık tut. Bak bak bak.
Bak bak başlamışlar. Aa, çok iyi.
Böyle mi? Çevireyim mi? Gideyim.
Az önce. Az önce T-Rex vardı.
Ben mi indireyim, siz mi yürüyeceksiniz?
Yeah.
Herkes yürümeye başlamış.
Ay ben
Yok yok, önemli değil artık. Ay, herkes yürümeye başlamış. Şimdi bir tane kız da neydi? Okçu bir tane prenses vardı ya, ondan almış falan. Thank you. Bye. Love you all. Bye.
Give me candy.
<laughs>
We want candy.
Give me candy. Give me candy.
I'm not sure if there's a lot of houses down
Ayça sen ne almıştın?
I don't need candy.
A frat dude.
I am candy.
A frat guy.
Evet. Yeah.
Uh, a frat guy who drinks every weekend.
Frat guy. Ha, okay, okay. Got you, got you, got you. Look.
Benim Ece, merak etme.
<laughs> Değil mi? Ah, really? I didn't know that.
Oh my god.
Ata.
I can't press it with my hands.
No, yes you can.
<laughs>
Day. Çok şirinlerdi. Bir tanesinde Mickey kıyafeti vardı. Birisinde böyle güzel makyajlar yapmışlardı. Çok tatlılardı. Tamam, şimdi başka bir eve geldik. Evin içini çekeyim.
Yok.
Nah, Mister All doesn't live in here.
Şimdi üçüncü evimize gittik ve üçüncü evde de aldık yani.
He's a teacher.
Ve şu anda bile o kadar dolu ki. Hani çok güzel.
Valla ben bunların hiçbirini yiyemeyeceğim.
Hayır yani yersin, ne olacak ki? O kadar yer, yersin. Bu da ata.
Tamam, şimdi bir eve giderken size direkt trick or treat'te şey yapacağım.
Bence buraya girelim. Ay yok. Işık yok mu ya?
There's not light on, but I don't know.
But there's decorations.
Let's Should we try this one?
Okay, there's a thingy thingy hanging from that thingy, but like there's no
I was
Should we try this
light.
about to step on you.
one?
Uh,
Should we try this one? I said.
there's no light.
Let's go somewhere else. This is so
Hey,
Look for the houses with a little bit of
fun.
is your face like a skeleton kind of?
light on.
Yeah, we're going this one.
Okay. Uh,
I'm gonna just yell people's name and run at them.
no.
Yeah, we're going this one.
Like, I'm not even gonna know them. I'm gonna just yell.
Woo! Trick or treat.
<laughs> No. No. I had one of those.
This is so scary.
You ring Ece. Ring it.
No, I'm not. I'm not.
Imagine that arm started moving.
Oh, cool.
Trick or treat.
Imagine that arm just started moving.
Trick or treat.
Okay, you look creepy.
Oh.
I am creepy.
I need to.
Yeah, we know.
Yeah, you're creepy.
Size insanları çekemiyorum ama.
Ece, you know, if uh, if there wasn't a pandemic, the lights, all of these houses would be on.
Ha. Hı hı. <gasps> Yes.
I tell you, because it's a seven thing, you know, Halloween is like is a must.
Ay, let's go there. Yeah, I know. I know, and it's so much fun. Let's go that one.
Yeah, let's go there.
And ya bu arada size çık bence de.
Ece, Ece ama o yalnız bu birazcık oradan.
Bence de oradan gitmeyelim.
Bu çünkü birazcık büyük bir.
Şimdi, şimdi size tam olarak insanları çekemiyorum. Yani doğal olarak insanları çekmemi istemezsiniz bence.
Evet, ben de bunu diyecektim. Hadi birazcık hani çekerken çok böyle şey yapma da.
Hayır, evet evet. Yok yok, öyle yapmaya çalışmıyorum. Yani insanları çekemiyorum ama yine de evleri falan çekeyim. Şu eve bakın.
Ha. Bu neighbor'da saat var.
Çok iyi.
Saat kaçta bitiyor ama bugün galiba var orada.
Okay. I'm gonna ring.
Evet, yine.
Okay.
Ben bazılarından almıyorum.
Ha? Şimdi adam dedi ki, adam şey dedi.
Şaka gibi onlara. Ama alıyorum ben yine de.
Bekleyin, bekleyin kapıda geliyorum dedi. Çok complete.
Tatlıydı.
Adam çok tatlıydı. Bekleyin geliyorum dedi. Neyse, şimdi şu eve gideceğiz. Ya cidden çok iyi ya. Bildiğiniz daha beş altı ev falan gezdik ve şu torbamıza bakın. O kadar fazla şey var ki evde size hepsini göstereceğim. Woo. Maalesef her eve gidemiyoruz. Böyle yaşam belirtisi olan evlere <laughs> gidiyoruz. Bakalım. Bakalım. Evet, yani bence okay. Here is the candy.
Sure.
I'm gonna get this
Wait.
Hey, if there's any Hershey's or Smarties left.
much. Ladies.
No, like ten minutes.
But let's go that one.
Ay gene bak.
God. Şimdi buraya gideceğiz. Ay.
Ay Ece bak oraya bak. Şey var.
Göl.
Oturma yeri parmağında.
Evet evet çok güzel.
Gölde altta. Ay pardon galiba önemli.
Buradan atıyorlar şeker.
<laughs> Çok akıllı.
Çok iyi. <laughs> Çok mantıklı.
Ay.
Adam buradan atıyor. Deme.
He didn't have the mask.
Şimdi havada kararmaya başladı. Şimdi bu evlerin hepsine gideceğiz. Ve torbam bildiğiniz yani böyle çeyreği falan doldu ve torbam kocaman. Öyle herkes çok tatlı giyinmiş falan, çok. No, it's not a real person, I think.
Looks real.
Oh, oh these are so scary.
I don't think I want to go home.
Oh.
Is there like a doorbell? Hey, bro, we got the same hands, man. Oh, you did your nails too? Oh yeah, same, bro.
Oh, you're so cute. Hi. Bayağı karanlık oldu. Şu an şu evden aldık. Ee, ve hani o kadar iyi ki. Ve hani size ne, nasıl ne kadar çekemiyorum ama şimdi şuraya gideceğiz. Bakın şurada var ya. Evet. Kendimi çekeceğim. <laughs> Tamam, bayağı bir doldu. Bayağı bir doldu. Yani bir kilo vardır şu an.
Çok
Çok korkunç. Bayağı korkunç yani.
Hey, what's up, bro?
<laughs>
Hey, how's life been treating you?
Tamam, şimdi diğer eve geçiyoruz. Bayağı fazla eve girdik. Şimdi de burası. Şu anda sepetim bir kilo vardır. Gerçekten. Şimdi diğer eve gidiyoruz. Hay.
That's cringy.
Hay. <laughs>
Ece araba.
Bakın çok iyi.
Ama just eat.
Burası da var. Ve bu torba şu an bir kilo. Şuna bakın. Şimdi bakın gireceğiz. Ay çok güzel. Happy Halloween. Okay, şimdi box'tan alacağım ve böyle bayağı avuç alacağım. Bakın şimdi izleyin. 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 İşte bunu çok seviyorum.
Ooh.
<gasps> Oh, look at that. Look at that.
Bana da.
Hayır. Bayağı yürüdük falan. Ya o kadar iyi ki Atanın skeleton şeyini falan bayağı beğeniyorlar. Çocuklar <gasps> kofar korkuyorlar falan, çok eğlenceli. Şimdi beni göremeyeceksiniz muhtemelen ama e, eve doğru gitmeye karar verdik. Bir de e, Ayçaların neighborhood'unu gezeceğiz. Ondan sonra artık bitti. Şimdi ya beni göremeyeceksiniz ama bayağı terledik, öldük, bittik. O kadar fazla yürüdük ki on bir bin sekiz yüz elli adım falan da attık bu arada. Aşırı iyi oldu. Neyse. Ve şimdi torbamı göstereceğim size. Ya şu an ne kadar görürsünüz bilmiyorum ama evde de göstereceğim. Torbanın büyüklüğü zaten. Bizimkine de hiçbiri gelmemiş. Çok üzücü. Bakın. Hmm. Şimdi kendi poşetimi göstereceğim. Hazır mısınız? Şu poşete bakar mısınız? Gerçekten şu poşete bakar mısınız? O kadar ağır ki. Şimdi dökeceğim. Tamam, şimdi döküyorum. Hazır mısınız? Anne gel birazcık yakınlaş bana. <laughs> Bu beş on yıllık çikolatam benim. Çok iyi.
Harika.
Tamam. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu kadar şey ne yapacağız bilmiyorum. Şu ortaya koyacağız herhalde.
Şaka gibi. Şimdi eve geldik. Gördüğünüz zaten e, bütün aldığımız çikolataları, şekerleri hemen şu ortaya koyduk. Ben dedim ki madem aldık o kadar birkaç tane yiyeyim. Galiba bir tane Reese's yiyeceğim. Küçük minyatür olanından. Bir de Hershey's'in bu Cookies and Cream'ini yiyeceğim sanırım. Ee, onun dışında ve tabii ki her zaman olduğu gibi meyvem var. Anne bakma bana öyle. <laughs> Ee, bir de yeşil çay. Yeşil çay var ya, müthiş bir şey. Hem de tatlı bardağımda. Hmm. Ben ilk başta bunu çok sevmemiştim. Ama uzun zamandır canım çekiyordum. Ve gerçekten şu kadar minyatür olanı bile tamamen yetti bana. Şimdi hemen bu videoyu size editlemeye gideceğim. Çünkü yarına bu videoyu size yetiştirmem lazım. Ve görüyorsunuz ki gözümde de makyaj falan kaldı. Onu da silmem lazım. O kadar yoruldum ki. Herhalde on bir bin adım falan attık. Bayağı iyiydim. Evet, gerçekten umarım videomu çok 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 severek izlemişsinizdir. Çünkü ben editlerken o kadar fazla seveceğinizi düşünerek editledim ve videoyu o kadar beğendim ki umarım siz de beğenirsiniz. Sizi gerçekten çok ama çok seviyorum. dört yüz yirmi, beş yüz yirmi abone olduk. Çok yaklaştık bine. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye bye.